Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her bütçeye uygun, tam kablosuz hem de Bluetooth 5.0 destekleyen 5 tane harika Bluetooth kulaklığını sizlere sıraladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her bütçeden seçmeye çalıştım, özellikle her bütçeden en iyi olanlarını sizlere seçtim. Bugün 5 tanesini sıraladım ve sizlere tanıtacağım arkadaşlar. En düşükten en yüksek fiyatlısına doğru gideceğiz. İsterseniz başlayalım. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Orada da anlık sıcak haber ve gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Sizlere Instagram hesaplarımı da bekliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şu anda listemizin birinci sırasında en ucuz fiyatlı olarak gördüğümüz Xiaomi Redmi airdots kulaklığını görüyoruz. İnternetten 100 TL'den başlıyor arkadaşlar ve 140 TL'ye kadar çıkıyor. Buralardan internetten nereden alacaksanız bulabilirsiniz. Özelliklerini anlatmaya başlayalım isterseniz. Öncelikle kullanım alanları hem müzik hem spor hem de telefon için olabiliyor arkadaşlar. Ve kanal içi bir kulaklık tipi kullanılmış tabii ki de. Uyumluluk hem Android hem iOS hiç fark etmiyor. İkisiyle de rahat bir şekilde çalışabiliyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda sesli asistan desteği de bulunuyor. İki tane sesli asistan özelliği var. Bunlardan bir tanesi Google Asistan, diğeri ise Siri Asistan. Ses çıkışı olarak stereo hoparlör kullanılmış ve gürültü engelleme olarak da arkadaşlar pasif gürültü önleme tercih edilmiş. Sürücü çapı olarak da 7.2 mm kullanılmış. Bağlantı özelliklerinden devam edelim isterseniz. Tam kablosuz bir bağlantı tipi kullanıldı tabii ki de. Bluetooth 5.0'ı destekliyor ve Bluetooth profili olarak A2DP, AVRCP, HFP ve HSP profillerini kullanıyor. NFC çoklu bağlantı ve kablosuz kullanabilme özelliği yok maalesef. 10 metreye kadar bir kullanım mesafesi var arkadaşlar. Yani maksimum menzili 10 metreye kadar dayanabiliyor o kulaklıkla o kutucuğun arasında. Şarj kutusu kullanım süresi arkadaşlar 12 saat ve bekleme süresi en fazla 150 saat. Şarj tipi şarj kutusundan ediliyor arkadaşlar ve 120 dakikalık bir şarj süresi bulunuyor. Kulaklık akustik yapılı değil arkadaşlar, böyle üstü silikonlu olan türlerden, onu belirteyim. Toza dayanıklılık sertifikası bulunmuyor ama arkadaşlar suya dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Hatta su koruma sınıfı ise IPX4. Ama tabii ki sadece sıçramaya ve tere dayanıklı. Çok da büyük bir şey değil arkadaşlar. Mikrofon tabii ki de bulunuyor ve bir adet arkadaşlar gürültü engelleyici mikrofon kullanılmış. Uzaktan kumandası da yine bulunuyor ve çağrı kontrol ve müzik kontrol işlevlerine yarıyor. Ağırlık olarak da 8.2 gram. İkinci sıradaki kablosuz kulaklığımıza geldik. Burada değişik bir marka bizleri görüyor. Belki siz daha önce duymuşsunuzdur. Ben hiç duymadım, ilk defa duydum. Ateş Tek AP3 isimli bir kulaklık. Biraz araştırdım, sanırım Türk markası. Çünkü Ateş Tek Türktür herhalde. Kulaklığın özellikleri güzele benziyor arkadaşlar. Ben de o yüzden listeye ekleme kararı duydum. Hem de Türk markası, yani yerli üretici destek isterseniz alabilirsiniz. Özelliklerini anlatmaya başlayayım ama ondan önce fiyat bilgilendirmesini bir yapayım arkadaşlar. İnternette en ucuzdan 148 TL'ye bulabilirsiniz Trendyol'da veya PTT AVM'lerinden 200 TL'ye de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu fiyat aralığında geziniyor yani. Şu anda fiyatı 150 TL civarlarında falan. Önce genel bilgilerden bahsedelim. Kanal içi bir kulaklık tipi kullanılmış. Müzik ve telefon kullanımı amaçlı arkadaşlar. Hem Android hem iOS uyumluluğu sağlıyor. Aynı zamanda Siri asistan var sadece ve dokunmatik sensör bulunuyor. Üstünde aynı zamanda LED bir ekran bulunuyor. Bakın şurada.
Pasif gürültü önleme bulunuyor ve stereo bir ses çıkışı bulunuyor arkadaşlar. Bluetooth 5 ile birlikte geliyor. 10 metrelik bir kullanım mesafesi bulunuyor yine. 3 saatlik bir kullanım süresi var genel. Bunun da yine suya dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Sadece sıçramaya kadar dayanıklı arkadaşlar. Ve bir adet mikrofonu yine bulunuyor içerisinde. Uzaktan kumandası da var. Çağrı ve müzik kontrolü işlemlerine yarıyor. Şimdi 3. sıradaki kulaklığımıza geldik. Burada Samsung Galaxy Buds kulaklığını tercih ettim arkadaşlar. 559 TL'den başlıyor internette ve 700 TL'lere geçen fiyatlara da ulaşabiliyor. Hem Android hem iOS uyumluluğu sağlıyor. İçerisinde Bixby Asistan ve Google Asistan bulunuyor. Ve sensör bakımından dokunmatik sensör, hal sensörü, hareket sensörü ve yakınlık sensörü içerisinde yine yerleştirilmiş. Özellikleri bakımından kulak sabitleyici, kulaklığımı bul ve ortam sesi modu bulunuyor ki bu gayet güzel arkadaşlar. Mesela kulaklığın tekini kaybettiğiniz zaman kulaklığımı bul modundan hemen kulaklığınızın nerede olduğunu bulabilirsiniz. Aynı zamanda ortam sesi modunda, yani ortamdaki bütün sesleri yok edecek bir özelliğe sahip ve kulak sabitleyici yine kulağınızı rahat bir şekilde sabitleyebilmek için önemli bir özellik arkadaşlar. Buradaki özellikleri ben takdir ettim, güzel buldum. Stereo bir ses çıkışı bulunuyor. Pasif gürültü önleme yine bunda da bulunuyor arkadaşlar. Bluetooth 5.0 ile geliyor tabii ki de ve 10 metrelik bir kullanım mesafesi, 6 saatlikte bir genel kullanım süresi bulunuyor. Yoğun saat olarak arkadaşlar 5 saat kullanım süresine sahip ve kullanım süresi şarj kutusunda 20 saat. Hızlı şarjı destekliyor arkadaşlar bu kulaklık aynı zamanda ve 15 dakikada hızlı şarj olabiliyor. Ve hızlı şarjın kullanım süresi ise arkadaşlar 1,5 saat. Fiziksel özelliklerine de bakalım isterseniz. Akustik yapı yine burada bulunmuyor. Gördüğünüz gibi silikon bir kulaklık, kulakçıklar bulunuyor. 2 adet gürültü engelleyici mikrofonu bulunuyor ki bu gayet güzel. Toza ve suya dayanıklılık sertifikası yok. Kumanda işlevi olarak çağrı, mikrofon, müzik ve ses kontrolünü ayarlayabiliyorsunuz ve 11.2 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Aynı zamanda beyaz, sarı veya siyah renklerini de seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 4. sıradaki kulaklığımıza geçtik. Burada yine Samsung Galaxy Buds kullandık ama bu sefer Galaxy Buds Plus, yani bir öncekinin Plus'ını ekledim buraya. Burada hemen hemen bütün özellikleri aynı. Gözüme çarpan pek bir özellik bulunamadı arkadaşlar. Sadece bir öncekine göre çoklu bağlantı özelliği bulunuyor arkadaşlar. Bir önceki, yani normal sadece Galaxy Buds'ta çoklu bağlantı özelliği bulunmuyorken bunda çoklu bağlantı özelliği bulunuyor. Ve diğer bir detay ise arkadaşlar 3 adet mikrofonunun bulunması. Bir öncekinde 2 tane mikrofonu vardı. Sanırım ondan haricinde pek de bir fark yok. Yine aynı arkadaşlar. Ha bir de şu fark var. Burada aynı zamanda Siri asistanlar bulunuyor. Yani Bixby ve Google Asistan'ın yanında Siri asistan da kullanılıyor ki iOS'ta da uyumluluk sağlıyor böylece. Ve evet, listemizin son sırasındaki kulaklığımıza geldik. Kablosuz hem de tam kablosuz bir kulaklık dendiği zaman akla ilk gelmesi gereken isim bana göre AirPods'tur ve herkese göre de bu aynıdır arkadaşlar. O yüzden bunu eklememek listeye ayıp olurdu diye düşündüm. Ben de Apple'ın Airpods Pro kulaklığını buraya ekledim. Apple'ın en iyi kulaklıklarındandır arkadaşlar ve fiyatından da anlaşılabileceği üzere 1600 TL'lik bir başlangıç fiyatı bulunuyor. Şimdi özelliklerini anlatmaya başlayalım isterseniz. Aktif gürültü önleme bulunuyor. Bakın pasif değil. Buradaki kullanılan şey aktif. Tabii ki 1600 TL verildiği zaman bu özelliklerin olması normal. Kanal içi bir kulaklık tipi kullanılmış. Müzik, spor ve telefon kullanım alanı ile uyumlu arkadaşlar. Ve isterseniz Apple Watch'a, iOS'a, iPad'i ve Mac'inize uyumluluk sağlayabilirsiniz bununla. Güzel bir ekosistem içinde. Asistan olarak Siri asistan var tabii ki de sadece. Ve sensör olarak dokunmatik, hareket ve optik sensörleri bulunuyor. Özellikleri bakımından güçlü bas, kulaklık eşleştirme, ortam sesi modu ve otomatik açılma özellikleri var. Bağlantı özelliklerinden devam edelim. Bağlantı tipi tam kablosuz ve Bluetooth 5 ile birlikte geliyor. Aynı zamanda Bluetooth yonga seti Apple'ın H1 yonga seti kullanılmış burada. Aynı zamanda NFC ve kablolu kullanabilme özelliği yok. Genel kullanım süresi 5 saat, yoğun olarak kullanım süresi ise 3,5 saat ve şarj kutusu ile birlikte 24 saat arkadaşlar ve 5 dakikalık bir hızlı şarj süresi bulunuyor. Hızlı şarj kullanım süresi ise 1 saat. Bu kulaklıkta da maalesef toza dayanıklılık bulunmuyor ama suya dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Sıçramaya ve tere dayanıklılık sadece tabii ki de burada bahsettiğimiz iki tane de mikrofonu bulunuyor. Bunların özelliği gürültü engelleyici mikrofon olması, çağrı ve müzik kontrol kumanda işlevinde bulunuyor ve 10.8 gramlık bir ağırlığı bulunuyor arkadaşlar. Renk seçenekleri olarak da beyaz renk var sadece. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Her bütçeden kablosuz, tam kablosuz kulaklık sıralamaya çalıştım sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer yardımcı olabildiysem siz de bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda aklınıza takılan bir soru olursa sizleri yorumlarda bekliyor olacağım. Instagram hesabımda lütfen takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.